İyi geceler arkadaşlar. Gözler görmüyor. Şöyle annemgilden bardak getirdim. Kahvemi yaptım, içiyorum arkadaşlar. Vallahi hep bir uykum geliyor böyle. Şu an gerçekten göremiyorum. Biraz ders çalıştım ve gözler şu anda videoyu çekerken bile böyle bulanık gösteriyor. Gö- görüyorum. Saat on bir buçuk oldu ve ben bugün dışarıya çıktım geldim. Tören için yirmi dokuz Ekim kızımı okula götürdük. Oradan annemgilin eve geçtik. Orada kolilere doldurdum eşyaları. Ondan sonra e, o zaman video çekmedim. Bugün videom az yine arkadaşlar. Bir yemek yaparken çektim. Dışarıya çıkınca çektim. Ee, şimdi hem bir makyaj yaparken çektim sabah. Kıyafet de bugün işte e, törene gideceğiz diye böyle bir bluz giydim gittim. Bugün yirmi dokuz Ekim e, Cumhuriyet Bayramı diye. Öyle arkadaşlar, güzel bir gün geçirdik. Yemekte bugün patlıcan ezogelin çorbası vardı. Bayağı da güzel olmuş. Afiyetle yedik. İşte annemle gittik. Saat üç buçukta falan geldik eve. Gelir gelmez yemek hazırladım. Bir tane ders çalıştım. Zaten geç gittik okula gittiğimiz için. Oraya geç gittik annemgilin eve. Orada bardakları, tabakları, neyse onun tencereleri şeye doldurdum. Hmm, kolilere doldurdum. Onun bir iki tanesini yukarıya kaldırdım. Öbürleri kaldı. Onu yeni gelen kiracımız koyacak arkadaşlar istediği yere. Ee, eve gelişimiz saat üç, dört, beş oldu işte, yemek yedik falan derken geldik, video falan izledik. Bir tane ders çalıştım. İki tanesi kaldı. Onlar da böyle işte e, sallana sallana çalıştım arkadaşlar. En son dinlediğim ders reel, reel sayılardı ve gerçekten yaza yaza çalıştım. Yarısını anladım, yarısını anlayamadım daha. Ee, biraz daha gözler artık böyle görmemeye başladı. Onun için arkadaşlar ben de bıraktım artık onu, dedim tekrar ederken tekrar çalışırım. Bugün de biraz konuşmak istiyorum, sohbet edelim diye düşündüm. Dün eleştiri, eleştiri konusu <laughs> gülüyorum valla. Bir an şey yaptım, böyle gülme geldi. Eleştiriyle ilgili e, konuştum da bir arkadaş hemen e, alınmış. Ben e, orada örnek verdim sadece. Yani benim bana dedim böyle eleştiriler geliyor. İşte eleştiri şunlardan şunlardan dolayı oluyormuş. Ben onu özel, onun, onun için söylemedim yani. Bana öyle yorumlar çok geliyor. Sadece o arkadaştan gelmiyor. Ee, onun için bence alınmasın, kırılmasın. Ben hiçbir insanı kırmayı hiçbir zaman sevmem arkadaşlar. Şu an göremiyorum ya, videoyu çekiyorum ama. Her geldiğimde dişlerimi fırçalayıp geliyordum. Bugün lavabo dolu olduğu için dişlerimi de fırçalamadan geldim.
İşte bugün bulaşıkları sabah yine çocuklar yerleştirmişler. Ben yemekten sonra olanları ben yerleştirdim. Eşim akşam gelince olanları yerleştirdi. E, derken imece usulüyle bugün bulaşıkları yerleştirdik. İşte öyle arkadaşlar. Yarın göz doktoruna gideceğiz. Biraz erken uyanmamız lazım. Yine bir biraz kısa bir video e, spor yapsam iyi olacak. Çünkü fazla videom yok. Biraz e, çekersem iyi olacak gerçekten spor videosu. Kendimde en azından bir enerjik olmuş olurum. Bakalım bundan sonra çekebilirsem çekeceğim videomu arkadaşlar. Şu an uykulu moddayım ama daha e, yarım saat, en, en erken yarım saat sonra uyurum. Bugün işte böyle ders çalışma, annemgilin ev, e, yemek hazırlama öyle geçti. Miray'ın e, okulda tören. Törene biz bahçeye girmedik ya, okul bahçesine girmedik. E, dışarıda şeyde oturduk biz, simit kafe vardı. Orada oturduk eşimle beraber. Orada simit yedik, çay içtik falan. Ondan sonra gittik okulun önünde bekledik. Bitti tören diye. Daha yeni başlamış meğerse. Ee, orada bekledik. Bizim gittiğimizde daha İstiklal Marşı yeni okundu. Ve arkasından şiirler, şeyler. Ve yarım saat falan sürdü yani. Yarım saat geçti. Biz dışarıda arabanın içinde bekledik eşimle beraber. Şimdi arkadaşlar gerçekten eleştiriyle ilgili söyledim. Yanlış anlamayın bak, kesinlikle sizi sevmediğim için değil. Alınmayın, kırılmayın arkadaşlar. Onun için eleştiriyle ilgili konuşmak istedim. Yani hani birazcık bilgilendirmek istedim arkadaşlar. Yani sen çocukluğunda bunu yaşamışsın, bunu yaşamışsın diye değil. Kesinlikle. Gülüyorum da başka bir şey aklıma geldiği için gülüyorum valla. Yani eğer üzdüysem, kırdıysam özür dilerim arkadaşlar. Ee, şimdi ha, biraz dedim bugün ne konu, ne ile ilgili konuşsam diye düşündüm. Bir e, böyle pat diye yapay zekaya soruyorum. O ya işte o da bana fikir veriyor falan. E, onlarla ilgili konuşacağım hep ama e, böyle kendi yaşadığım şeylerle ilgili böyle hemen akıcı bir şekilde konuşmak istiyorum. Ee, birkaç bir şey söyledi bana. Bir tanesi alınganlık. Alınganlığı ben kendim sordum açıkçası. Alınganlıkla ilgili bilgi. E, alınganlık arkadaşlar e, gerçekten çoğu e, insanlarda alınganlık var. Mesela küsmeler, e, araların açılması, arkadaşların arasının açılması ya da e, toplum içinde yanlış anlaşılmalar. Hep bunların hepsi arkadaşlar e, alınganlıktan oluyor. Yani yanlış anlamadan oluyor arkadaşlar.
Alıngan e, ne mesela, alınganlık nedir? Bir örnek verelim mesela arkadaşlar. E, toplum içerisinde iki kişi konuşuyor. Yanında diğer kişi var. E, üç, üç kişiler, iki kişi konuşuyor. Öbürü yanında. E, onlar ikisi bir şeyler söylüyorlar falan. Öbürü yanındaki de e, alınıyor. Ne diyorlar ki işte yani o şu anda benim öyle cümleler aklıma gelmez arkadaşlar. Ya da e, alınganlık yapıyor da kendini anlıyor. Mesela onlar kendi aralarında konuşuyorlar. Diğer üçüncü kişi kendi üstüne alınıyor yani. E, ya da onlar sohbet ederlerken öbür kişi e, konuşmuyor. O ikisi sürekli sohbet ediyorlar. Diğer kişi de diyor ki aa, bunlar benimle konuşmuyorlar falan. Alınıyor. Bunlar beni sevmiyorlar mı acaba falan diye düşünmüyor. Düşünüyor arkadaşlar. Yani alınganlığın sebepleri e, şey, yine bir özgüven yetersizliği. Ondan sonra özgüven yetersizliğinden oluyor yani kendi, kendine güvensizlikten birinci sebep bu. İkincisi arkadaşlar e, birilerinden onay e, beklemesi, yani her söylediği, her yaptığı, mesela orada otururken o kişi öbürleri konuşurken onun onlardan onay bekliyor. Aa işte sen de böyle şöyle yaptın hı hı falan. Onların onayını bekliyor yani. Örnek olarak veriyorum yine, şu an aklıma başka bir örnek gelmediği için arkadaşlar. Onun için onay, herkesin onay beklemesi, ondan dolayı alınganlık yapıyor kişiler yani benim e, yorum, benim e, takipçilerim için demiyorum. Böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Yine farklı konularda çekiyorum her gün, her akşam. E, diğeri işte e, önceden yaşadığı sorunlardan dolayı e, böyle bir alınganlık yapıyor. Önceden zamanında yaşamış, işte duygusal sorunlar yaşamış, e, ailede sorunlar, yani önceki yaşadığı sorunlardan dolayı böyle alınganlık yapıyor. Sebepleri bunlar. E, diğer sebep de arkadaşlar, hmm, unuttum. Şimdi dilimin ucundaydı, söyleyecektim, unuttum arkadaşlar. Onun için e, ha stres, stres. Stres arkadaşlar. Stres de ne yapıyor? E, alınganlık yapıyor. Her şeye stres, işte üst üste geliyor her şey falan. E, bir sürü diyelim ki ailede e, ben mesela ve her şey böyle yani stres, bir sürü işler, güçler, Para yetmiyor, pul yetmiyor, işler çok, yapamadım, e, kocamla kavga ettim falan, örnek veriyorum ha, böyle bir şey oldu diye değil. Tabii ki insan olarak böyle şeyler yaşanıyor tabii ki arkadaşlar. Bunlar stres yapıyor işte. İşe gidecek stres, e, videoları izlenmiyor kadının stres falan, yani örnek veriyorum, gerçekten öyle bir şey yok. Yani tabii ki stres yaptığım dönemler olmuştur. Mesela biraz kendimi kötü hissettiğim zaman, işlerimi yapamadığım zaman stres yapıyorum ama çok da e, tın oluyor yani. Ben de o kadar çok, yani yıllar önce çok stres yaptıysam da şimdi o kadar yapmıyorum arkadaşlar. Bunlardan dolayı insanlar alınganlık yapıyor arkadaşlar. İşte neydi? Özgüven yetersizliği. Özgüven dediğin ne biliyor musun? Ee, yani kendine güvenmek arkadaşlar. Kendine güvenip her şeyi yapabileceksin. Mesela alınganlıkla ilgili özgüven. Üç kişi burada konuşuyorsa e, sen de onları böyle kendin gibi görüp, çocukların gibi görüp, tanıdığın gibi görüp e, o konuşan kişilerle konuştuğun zaman özgüvenli oluyorsun yani. Nerede? Toplum içinde, her yerde, ailede e, konuş, konuş, konuşmayla ilgili olan bir şey konuşursan böyle e, yani onlar gibi işte onun, konu neyse ona katılarak katıldığın zaman ne oluyor? Özgüvenli oluyorsun yani. Ya onlar konuşurken sen burada böyle durursan özgüvenin olmuyormuş gibi oluyor. Ama bu özgüven e, mesela bir kere konuşmaya başlarsan arkası geliyor zaten yanındaki kişilerle konuşmaya başlarsan. Bizim zamanımızda şey vardı böyle saygı, sevgi, fazla konuşmazdık biz okuldayken falan mesela okuldan örnek verirsem. Mesela ben çalışkan bir öğrenciydim ama konuşma olarak e, tamam teneffüse falan çıkardık, girerdik. Yani sonuçta bir kendime özgüvenim vardı ama e, ama böyle e, toplum içinde fazla konuşmazdım sanki ben eskiden arkadaşlar. Bu da e, işte saygısızlık falan olur diyerekten, aa, ayıp bilmem ne denilirdi. Biz ondan böyle hani fazla konuşmazdık eskiden, yıllar önce. Ama şimdi nerede bir e, birisini görsek çok konuşan bir insan mıyım değilim ama yine de yerine göre konuşurum arkadaşlar. Ee, yani özgüven, sen onu yapmaya başladıkça, konuşmaya başladıkça e, konuşmanın arkası geliyor. Yani özgüven böyle hani yıllar öncesinden gelen bir şey de değildir diye düşünüyorum ben. Hani sen e, kendine biraz biraz bir iki cümle, bir iki cümle konuşmaya başladığın zaman ne oluyorsun? Hep konuşmaya başlıyorsun ve karşıdakini e, artık sen konuşuyorsun, o konuşuyor, sen konuşuyorsun, o konuşuyor. Öbürüyle öbürü konuşuyor, sen konuşuyorsun falan derken e, dolaylı olarak e, alınganlık da olmuyor. Ya da işte onlar Bazı insanlar işte pat diye sana bir şeyler söylediği zaman sen çok sessizsin ya da sen e, neden böyle hiç kimseyle anlaşamıyorsun falan denildiği zaman e, diğer taraftaki de cevap veremiyorsa böyle hmm, cevap vermiyor hmm, deyip alınıyor, düşünüyor artık ben öyle miyim ki, ben e, kavgacı mıyım ki, kendi kendine alınıyor. Yani bu cüm- e, bununla ilgili de fazla bir bilgim yok ama yine de yine de baktım yapay zekadan size anlatmaya çalışıyorum. Hazırlıksız oturdum burada konuşuyorum arkadaşlar. Yani öz, özgüven biraz da bu. Yani kendin e, o anda bir cesaretle onu yapmaya başlarsan e, konuşuyorsun, alınmıyorsun. Yani alınacak başka konular ne olabilir bilmiyorum. Siz düşünün. Eğer aklınıza gelirse benim de yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ben bildiğim kadarıyla şu an aklıma geldiği kadarıyla size bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Alınganlık aslında büyük bir sorun gerçekten. E, kalabalık ortamda e, o, o kadar kişi konuşuyor, ediyor. O diğer kişiye laf söyleyem, söylüyormuş gibi oluyor. Öbür kişi kendini böyle ifade edemiyor falan. Ondan sonra ne yapıyor? Alınganlık oluyor arkadaşlar. O kişi alınıyor, üzülüyor, kırılıyor. Onlarla fazla gidip gelmek istemiyor falan derken bu ona böyle bir stres olmaya başlıyor artık o kişide. Onun için e, ne yapmak lazım? Toplumda alınan insan çok fazla gerçekten de. Toplumda kıran insanlar da çok fazla. E, doğruya doğru karşısına mesela arkadaşlar sana geçiyor, pat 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 her şeyi söylüyor. E sen de bu sefer e, kırılıyorsun, alınıyorsun. Sen de ona pat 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 söylersen bu sefer saygısızlık oluyor. Yani iletişimde e, saygılı olmak gerekiyor arkadaşlar. Yani karşı taraftaki alınıyor, diğeri pat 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 söylüyor, kırıyor kalbini falan. İletişimde e, herkes saygı çerçevesi içerisinde iletişim kurarsa alınganlık falan olmaz. Bir de ayrıyeten hani e, bu kişi sürekli konuşup da diğer taraftaki kişi yani kişiyi içlerine almıyorlarsa o kendi kendine öyle düşünüyor olabilir yani. Beni içlerine almıyor, benimle konuşmuyorlar deyip alınırsa o da e, hani e, öyle de oluyor aslında. Hani karşı tarafta konuşup, aa bak bizim yanımıza gelmiyor, aa bizle hiç konuşmuyor falan diyor o diğerleri de mesela. E, öyle şeyler oluyor. Yani toplum olarak böyle bir farklı bir şeyler düşünüyoruz. İşte benlik var mesela. İki kişi konuşurken diğer konuşmayınca ötekiler benlik yapıyorlar. Öbürünü düşünmüyorlar falan. Neyse biraz karıştırmış olabilirim ama işte e, bu durum aslında alınan kişiyle ilgili olan bir şey. Hani diğeri söylemiştir, kırmıştır onu. E, o alınganlık yapan kişi de ona söylerse eğer ki e, kendini ifade ederek e, ne oluyor? Bu sefer alınganlık olmuyor. Diğer kişi onu anladığı için o ona kırıcı bir şeyler söylemiyor. Yani iletişim kuruyorlar açıkçası arkadaşlar. İletişim kurulmadığı zaman ya kırıl-, kırılganlık oluyor ya da başka şeyler olabiliyor. Hı, özgüvenli olmak gerekiyor.
Bizimkiler içeride tıkırdıyor. Yattılar da genelde uyudu çocuklar, yenice gittiler. Tahin pekmez yedi, babası yaptı Miray'a. O Miray tahin pekmez yedi biraz önce burada. Ben de orada birazcık baktım neyle ilgili konuşsam diye. Özgüven e, yetersizliği dedim. E, eskiden yaşadığı olumsuz e, olmuş olan şeylerden dolayı alınganlık, alınganlık yapabilir. Böyle işte arkadaş arasında belki başına kötü bir olay gelmiştir. Onun için e, alınganlık yapıyordur. Birisi bir şey söyleyince alınıyordur falan. Ya da işte e, dedim mi biraz önce, tekrar sayıyorum. Onay bekliyordur işte, birisi konuşurken illa ki onu onaylaması gerekiyor. O öyle düşünüyor. Yani beni onaylarsa ben de onunla konuşurum, alınmam diye düşünüyordur. Ya da işte arkadaşlar stresten dolayı alınganlık yapıyor. İşte zaten her şey stres, her şey üstüne geliyor. Of ya, çocuk orada yaramazlık yapıyor, ev dağınık, bir sürü iş var. Ee, o kadar çok her şeyi stres yapmış ki. Ondan dolayı ufacık bir şey de alınmaya başlıyor. İnsanın başına kötü olay geldiği zaman alınganlık yapabilir. Gerçekten kötü olaylar e, olgunlaştırıyor bir taraftan aslında. İnsanın e, başına gelen kötü olaylar e, al, al, şey yapıyor, olgunlaştırıyor bizim başımıza. Sürekli kötü olaylar gelmiştir. Yani bizim başımıza gelen kötü olaylar arkadaşlar. Memleketteyken bizim işte böyle durumumuz, yani maddi olarak da düşünmemek lazım ya. Ama öyle düşün, örnek vereceğim. Ne yapayım arkadaşlar? Böyle eşimin işi iyi, benim işim iyi, ben çalışıyorum, öğretmenim, eşim kırtasiyeci, arkasından inşaat yapmaya başladı falan. Bir anda bir baktık paldır küldür eşimin işleri allak bullak oldu. Her şey e, şey oldu yani, böyle elimizdeki maddiyat şeyimiz var böyle. Zenginlik gururumuz bir anda sarsıldı ve biz böyle stres olduk artık ailece gerçekten. E, kötü durumlar dediğim bunlar yani yıllar önce yaşadığımız şeyler. Bunun yanında tabii ki ailedeki sorunlar olabilir, çevresel sorunlar olabilir, bir sürü şeyler yaşamış olabiliriz. Bunlardan dolayı biz çoluk çocuk hepimiz strese girdik gerçekten. Ondan dolayı belki de alınganlık yapmış, yaptığımız zamanlar çok oldu ya. Oldu oldu yani gerçekten önceden çok alınganlık yaptığım şeyler olmuştur. Birisi orada bir şey söyleyince ben kendime alınmışımdır. Hani ben de söylediği zaman ona böyle karşılık e, verip de konuşsaydım o ara, o, o zamanlar ben de alınganlık falan filan hiç olmayacaktı arkadaşlar. Yani Onun için e, konuş e, alınganlık sadece sohbet içinde mi oluyor? Onu tam e, çözemedim alınganlık değil mi? Konuşurken, sohbet ederken, aile içinde, eşle konuşurken eşin sana bir şey söylediği zaman ya da çocuklarla konuşurken anne alınabilir gibi. Ee, çocuklar konuşurken anne alınabilir ya da anneyle çocuk konuşurken diğer çocuk alınabilir ya da e, karı koca konuşurken çocuklar alınır. Çocuk babayla konuşurken anne alınabilir gibi. Yani böyle bir durumda işte yine konuşma devreye giriyor. Yani onlar e, konuşurken sen de onlara e, kendini ifade edip konuşursan, o anda o konuyla ilgili sohbet ettiğin zaman ya da onların söylediği ters bir şeye kendini ifade, işte sizin böyle söylemeniz gerçekten ben bu duruma çok üzüldüm diye kendini ifade edersen, onunla konuşursan, yani bu, bu üzüldüm mü deyip arkasından devam ettirsen, hani böyle kavgaya götürmeden düzgünce konuşup ifade edersen orada alınganlık falan kalmıyor tabii ki. Stres, e, streste su akar yolunu bulur diye düşünüldüğü zaman stres stres kalmıyor arkadaşlar. Su akar yolunu bulur. Yine e, stres biraz öfkeden de olabilir. Öfkelenir insan streslendiği zaman, derin nefes alıp vermek. O da stresi azaltır ya da işte e, hep olumlu düşünmek stresi, stresi bitirir bile yani. Stres ne ki? Stres bir hiç arkadaşlar. Ya da işte eskiden yaşadığı olay e, belki alıngan yapıyor olabilir dedik. O eskiden yaşadığı olay tabii ki yaşadıysa da ne yapıyor? Sayfayı kapatıyor. Yaşadığı olayı. Defter kapatıyor. Yeni bir sayfa açıyor. Orada yaşadığı olayları da kötü olarak düşünmüyor her zaman. Ee, yani stresi de şükrettiğin zaman stres bitiyor arkadaşlar. Ya da önceki yaşadığın kötü olumsuz şeyleri şükrettiğin zaman olsun Allah böyle bir şeyler yaşadım. Belki benim kendi düşüncemle ilgili böyle düşünmüş olup da böyle yaşamışımdır deyip o sayfayı kapatınca ne oluyor? Ee, bitiyor her şey. Yani e, alınganlık bitiyor. Onları söylemek istiyorum. Şurada biraz uyusam. Çok da uykum yani yatağa gitsem hemen pat diye uyuyamam zaten. Ee, biraz gözlerim ağrıdı, yoruldu şurada ders çalışırken işte reel sayılar, rasyonel sayılar, tam sayılar, işte iki x, e, iki x e, küçüktür A, A, e, neydi ya? X bir şeyler bir şeyler böyle formül var. Bunun diyor e, kümesini yazın diyor. Ben de yani bunu okuyorum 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 biraz anladım ama şu an bak size de yine anlatamadım. Öyle arkadaşlar işte neyse biraz gözlerim yoruldu gerçekten de.
Şimdi arkadaşlar stres, e, neyse stresi sonra konuşalım. Stresle baş etme yollarını sonra konuşalım. E, alın, e, alınganlık, alınganlığın bitmesi için dört şey söyledim işte, değil mi? Alınganlıkla ilgili böyle olduğu zaman alıngan oluyorsun, alın, olunuyormuş. Özgüven yetersizliği. Yani arkadaşlar özgüven, e, özgüven yetersizliği. Yani Allah sana göz, kulak, burun, ağız her şeyi vermiş. Yürüyebiliyorsun. Konuşabiliyorsun. Konuşman belki iyi olur, belki kötü olur. Yani kendini anlatabiliyorsun işte, değil mi? Onun için e, kendini ifade ettiğin zaman ne oluyor? Konuşup kendini anlatıyorsun ve böyle olaylar. Özgüvenin, e, özgüvenli insan oluyorsun işte. E, yani alıngan insanlar nasıl, neden öyle oldu onu söylemeye çalıştım. Şimdi alınganlığın bitmesi için e, ne yapılması gerekiyor? O kişinin ne yapması gerekiyor? Bir, e, kendine, e, kendini ifade etmeli. Karşı taraftakinin anladığı ne anladıysa. İşte mesela ben siz böyle yapınca ben e, siz beni sevmiyor musunuz gibi düşündüm. Sevmediğinizi düşündüm ve üzüldüm diyebilir. Ya işte e, ben de size katılmak istedim. Ama siz e, böyle kendiniz konuşunca katılamadım falan. Kendini ifade edecek, yani o anda ne hissettiğini ifade edecek kişi bir. İki, e, karşıdaki insan acaba benimle ilgili mi bir şey söylüyor, bana mı laf söylüyor, bana mı laf sokuyor? Ya da konuşurken öyle şeyler mi söyledi? Onu bir şöyle sakin bir şekilde kafasından böyle düşünüp ondan sonra alınganlık, alınganlığı yapmayacak artık. Sakin olacak yani o anda sakince düşünecek. Bu ne demek istiyor karşımdaki kişi? Yani bana mı bir şey söylüyor? Hemen alın, alınmayla ilgili. Ee, alınsam mı, alınmasam mı? Acaba bana mı söylüyor, bana söylemiyor mu? Sakince kafasından böyle bir onu anlamaya çalışacak. İki, karşındaki insanı, karşıdaki insanı sakin bir şekilde anlamaya çalışacak. Kendini sevecek arkadaşlar. Kendine değer verecek. Kendini sevecek. Kendi e, düşüncelerini kendisi onaylayacak. Şu an ben kendimi onaylayayım. Ayşe'cim gerçekten çok e, güzel şeyler söylüyorsun. Aferin sana. Başarılısın mesela böyle işte. Kendini onaylayacak ki başkasının onayına ihtiyaç kalmıyor o zaman.
Ee, kendini onaylayacak. Karşıdakini anlamaya çalışacak. Kendini e, konuşarak ben diliyle ifade edecek. E, ifade edecek. E, ve stresten uzak duracak arkadaşlar. İlk aklıma gelenler bunlar, aslında başka şeyler de vardı ama şu an aklıma yine gelmedi. Bu kadar. Onun için arkadaşlar gerçekten insanlar, e, çoğu insanda alınganlık oluyor. Yani içinde e, saklıyor yani. Kendi, e, kendini dışarıya, karşıdaki insana anlatmadığı sürece ne yapıyor? Alınganlık yapıyor. Onun için onun için e, kendi e, o alınganlık yapıncaya kadar, ona yapıncaya kadar karşındakine anlat. Her şeyi kavga etmeden, öfkelenmeden, sinirlenmeden, sakin bir şekilde karşıya anlattığın zaman o da sana o da sana anlatacak, sen ona anlatacaksın ve senin alınganlığın falan kalmayacak. Alınganlık yapmayacaksın. Yani kendin konuştukça konuştukça hiç alınganlık yapmayacaksın. Böyle böyle alınganlık biter arkadaşlar. Bir dönemler gerçekten ben de çok alıngandım. Biraz ben böyle sessiz, sakindim. Birisi bir şey söylediği zaman falan böyle hmm, bana mı söyledi falan diye düşünürdüm. Yani şimdi şu zamanda aman bana söylese de ne olur, söylemese. Yani derim ki bir şey, bir laf söylerse o onun kendi düşüncesi derim arkadaşlar. Kendi düşüncesi. Bana kötü bir şey söylediyse de kendi içindeki kötülüğü söyledi diye düşünürüm, geçerim arkadaşlar. E, şu an alınganlık e, yok ya, nadir öyle. Oluyorsa da çok nadir. Mesela kendimi o anda böyle başım ağrıyordur, her yerim kırılıyordur, kendimi kötü hissediyorum, ediyorumdur. Ee, öyle durumda öyle bir şey başıma geldiyse alınmışımdır, gerçekten de kötü düşünmüşümdür. Pozitif düşünmek lazım arkadaşlar ayrıca. Diyelim ki karşıdaki sana bir şey söylüyor. Sen o anda pozitif düşünürsen, negatif değil de pozitif düşünürsen e, onun e, iyi şeyler söylediğini anlayabilirsin. Bir de ayrıyeten iletişim karşılıklı, sevgi karşılıklı arkadaşlar. Tabii insanlar farklı farklı olabiliyor. Ama en azından e, biz o kişilerle iletişim kurarsak ya da etrafımıza böyle alıngan gibi görünen insanlar, alıngan adını alıngan olarak koymamak gerekiyor. O anda anlık alıngan, alınganlık olabilir tabii ki, her insanda olabilir. Yanlış anlaşılmalar. Onun için arkadaşlar böyle sürekli herkesle iletişim kurduğumuz zaman ne oluyor? Hiç kötü bir şey kalmıyor. Sevgi sözcüğü de söyledikten sonra o her şey çok güzel, seni seviyorum. Arkadaşım, canım, kocam, eşim, seni seviyorum.
Kahve içtim ya. Ondan öyle oluyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Diyelim ki benim çocuğum, ben bir şey söyledim, yanlış anladı. Ee, ne yapacağım? O anda belki de böyle canı sıkıldı. Ben belli bir süre sonra çocuğumu alırım yanıma. Anneciğim bak, e, sen bunu böyle anladın ama ben öyle söylemek istemedim. Sen, e, sen, ben, sen benim için çok değerlisin deyip karşıma alıp çocuğumla konuşursam çocuğum da ne yapar? E, alınganlık yapmaz. Ya da eşime ben alındım. Eşim gelip bana söylerse karıcığım, ben sana öyle bir şey söylemek istemedim. Sen onu yanlış anlamışsın. Eğer ki söylediysem de özür dilerim senden derse e, bu e, iletişim e, olumlu bir şekilde devam eder. Alınganlık olmadan. Yani alınganlık da iletişim engeli gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Yanlış anlama. İletişim engeli oluyor arkadaşlar. Onun için bu yanlış anlamayla ilgili e, ne yapıyoruz? E, kendimizi ifade ediyoruz. Doğrusunu anlıyoruz. Ve her şey böyle daha güzel oluyor arkadaşlar. yirmi dokuz dakikada artık bu kadar şey anlatabildiysem ne mutlu bana diyorum. Ve e, hepinize hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum.